Ben 32 yaşındayım adım Ayşenur.
Hı hı.
Babası cezaevinde. Çok kötü sebeplerden dolayı girdi. Şu an sebebini söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Ben geldim.
Ay, hoş geldin.
Siz çıkıyorsunuz herhalde.
Evet evet ben gidiyorum.
Tamam kolay gelsin o zaman.
Tamam dikkat edersin tekrar.
Tamam sağ olun.
Sağ ol teşekkür ederim.
Açıkçası şunu da söyleyeyim ben bakıcınızdan hiç iyi bir enerji almadım.
Zaten yorgunum bir de seninle mi uğraşacağım? Başım ağrıyor.
Bana biraz yemek verebilir misin?
Derdi bitmiyor ya, derdi bitmiyor ya. Dökme demedim mi sana? Niye beni dinlemiyorsun? Temizleyemem ben doğru düzgün ya şunları.
Sen benim oğluma nasıl bağırırsın ya? Şu an gerçekten var ya sinirlerim zıpladı yani.
Abla, abla, abla.
Bıktım bunun annesinden de ya zaten uyuz bir tip. Geri zekalı.
Yani o kadar kötü bir durumdayım ki ben çocuğum hem anne oldum hem baba oldum. Ya bu bağırsın diyeyim ya. Ya benim canım ya. Bir tanecik oğlum ya. Bir tane. Nasıl bağırabilir ya bu kadar?
Ne olsun.
Annesine söylerken derken annesi şu an hepsini canlı bir şekilde izliyor ve bence ne olacağını sen iyi bir düşünmen lazım ya. Birazdan zaten oraya geleceğiz.